Merhaba arkadaşlar, gelin beraber toz şeker fiyatlarını karşılaştıralım. BİM marketlerde arkadaşlar Şafak toz şeker 2 kilogramı 87 lira 50 kuruş. 5 kilogramı Şafak toz şeker 199 lira. Şok marketlerde altın küp toz şeker 199 lira. Türk şeker kristal da 199 lira 5 kilogramı. Altın küp toz şeker 2 kilogramı 87 lira 50 kuruş. Altın küp küp şeker 1 kilogramı 52 lira. Türk şeker küp şeker 52 lira. A101 marketlerde 135 liraya düşmüş arkadaşlar bal küpü. Tarım Kredi marketlerinde 5 kilogramı Destan toz şeker 199 lira 50 kuruş. Kristal şeker, Türk şeker 189 lira 5 kilogramı. 3 kilogramı 124 lira. 2 kilogramı toz şeker 87 lira 50 kuruş. Tarım Kredi Türk küp şeker 52 lira 50 kuruş. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.